Korku insanlığın en eski, en derin duygularından biri. Bizi biz yapan, hayatta kalmamızı sağlayan en temel hislerden. Korku beynimizin içgüdüsel bir alarm sistemi gibidir. Tehlikeyi sezdiğimiz anda devreye girer. Kalbimiz hızlı atar, nefesimiz hızlanır, avuçlarımız terler. Bedenimiz savaşmaya ya da kaçmaya hazırlanır. Yani korku aslında bizim düşmanımız değil, en eski dostumuzdur. Çünkü bizi korumak için vardır. Ama korku sadece fiziksel bir tepki değildir. Korku bir duygudur, bir hayaldir. Bazen gerçekte hiçbir tehlike olmadığı halde bile zihnimizin yarattığı bir gölgedir. Korkunun tarihi insanlık kadar eskidir. İlk insanlar mağaralarında otururken dışarıdan gelen en ufak bir çıtırtı bile onların kanını dondururdu. Çünkü o çıtırtı belki bir yırtıcı hayvanın habercisiydi. Korku onların hayatta kalmasını sağladı. Bu yüzden bizler hala karanlıktan, bilinmezden korkarız. Çünkü beynimiz binlerce yıldır bilinmez eşittir tehlike diye programlanmıştır. Bize nerede dikkatli olmamız gerektiğini öğretir. Ama bazen de bir zincire dönüşür, bizi esir alır, hayallerimizin peşinden gitmemizi engeller. İşte bu yüzden korku iki yüzlüdür. Bir tarafı koruyucu, bir tarafı kısıtlayıcıdır. Korku bir kapıdır. O kapının arkasında hem felaket hem de cesaret vardır. Korkunun çeşitleri vardır. Mesela fiziksel korku. Canımızın yanmasından korkarız. Yüksekten düşmekten, vahşi hayvanlardan, yaralanmaktan korkarız. Psikolojik korku, reddedilmekten, yalnız kalmaktan, sevilmemekten korkarız. Varoluşsal korku, ölümden, hiçlikten, unutulmaktan korkarız. Ama korkunun en güçlü hali bilinmeyen korkusudur. İnsan zihni bilinmezliği sevmez. Bir kapı aralıksa arkasında ne olduğunu düşünür ve en kötü senaryoyu hayal eder. O kapının arkasında bir şey olmayabilir ama zihnimiz onu doldurur. Bu yüzden benzer hikayeler, karanlık ormanlar, terk edilmiş evler bize bu kadar korkutucu gelir. Bilim insanları der ki, korku beynimizin amigdala denen küçük bir parçasında başlar. Bu küçücük merkez tehlikeyi algılar, sinyali verir, kalp atışımızı hızlandırır. Ama ilginçtir, aynı beyin bölgesi hayranlık, merak ve heyecan gibi duygularla da ilgilidir. Yani korku ile merak aslında kardeştir. Korku olmadan cesaret olmazdı çünkü cesaret korkuya rağmen harekete geçmektir. Bu yüzden bu sadece bir zayıflık değil, bir fırsattır. Bizi sınayan, büyüten bir sınavdır. Korktuğumuz şeylerin üzerine gidersek kendimizi daha iyi tanırız. Mesela düşün, en son ne zaman gerçekten korktun? Kalbin hızlandı mı? Ellerin titredi mi? O anda kendini canlı hissettin değil mi? İşte bu yüzden bazı insanlar korku filmlerini, ürpertici hikayeleri sever. Çünkü korku adrenalin salgılar ve bu bizi hayatta olduğumuzu hissettiren bir duygudur. Sonuçta korku bizim en eski, en sadık yol arkadaşımızdır. Bazen bizi kaçırtır, bazen bizi durdurur, bazen de ileri iter. Ona nasıl baktığımız hayatımızı nasıl yaşayacağımızı belirler. Korku düşman değil, bir pusuladır. Bize nereye bakmamız gerektiğini gösterir.